Ben Esma Çakmak, 11. sınıf öğrencisiyim. Bireysel olarak geldim buraya tek başıma. Önceki senelerde katılan arkadaşlarım vardı. Onlar aracılığıyla haberim oldu. Bu sene hepimiz birlikte başvuru yaptık. Aralarından bir tek bana çıktı. İlgi alanımla da bayağı kesişen bir etkinlik. Ben de uzaya ve gökyüzüne ilgiliyim. Uzay mühendisliği okumak istiyorum. Heyecanlandım da aynı zamanda benim için büyük bir fırsat gibime de geldi. O yüzden mutluyum yani. <laughs>
Twitter'dan zaten TÜBİTAK'ın sayfasını takip ediyordum. Etkinliği görünce başvurdum. Sonra da çıktı. Çok mutlu oldum ama çıkıncaya kadar bir de mail falan attım ben. Hatta hemen cevap yazdılar, daha belli olmadı katılımcılar diye. Ben üst üste böyle maillerle acaba belli oldu bana mı çıkmadı diye bir panik halindeydim. Sonra
Geçtiğimiz hafta Aksaray'da Astronomi Kütüphanesi açılışı gerçekleştirdik. Oradaki kütüphaneyi bakanımıza tanıtırken buraya davet edildik. Arkadaşlarımla beraber, orada görev aldığım arkadaşlarımla beraber geldim. Aşırı heyecanlıydım çünkü ilk defa böyle bir gözlem kampına dahil oluyorum. Bunu da dünya tarafından seçilmiş bir yerde gerçekleştiriyor olmak ayrı bir heyecan verici tabii ki.
Ben teleskoba bakacağım, yıldız göreceğim. Çok heyecanlıyım. Çadır kurduk. Çadırda hayır, hiç kalmadım.
Zerzevan'dan herkese sevgiler.
Burada akşam yıldızlara bakacağım, gezegenlere bakacağım. Daha önce bir kere bakmıştım.
Yaşasın Zerzevan!
Daha önceki şenliklerde yine teleskopların başındaydık. Birçok gözlem etkinliğimiz oldu. Hem insanlara gökyüzü tanıtımı yaptık, hem mitoloji anlatımı yaptık, hem teleskoplarla derin uzay objelerine baktık vesaire, gezegenlere baktık. 7'den 77'ye insanlar geldiği için insanlara dokunabilmek, onların hayatlarına astronomiyle uzanabilmek bizi çok mutlu ediyor. Hayatımızda astronomiyi zaten ayrı düşünemiyoruz. O yüzden burada olmaktan çok mutluyum. Sabaha kadar teleskopların başındayız.
Gördüğümüz şey sağ sol hangisi?
9 ne yazayım?
9.
Tarih ve bilimin yıldızlarla buluştuğu bir mekandayız. Ülkemizde bugün gökyüzü gözleminin en iyi yapıldığı 10 destinasyondan bir tanesindeyiz. Biliyorsunuz 2020 yılında Dünya Mirası geçici listesine alınan 3000 yıllık tarihiyle Zerzevan Kalesi, medeniyet ve kültür hazinemizin en nadide örneklerinden biri.
Makara sarmalarla kız söyler gel ağlar. Niye ben ölmüş müyem Asyam karalar bağlar.
Beğendin mi sen? O bakacak bakalım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Çevirebilir miyiz bunu? Ayı gördün mü?
Gördün mü?
Kocaman bir beyaz bir şey var değil mi? Ay dedi o işte.
Ay dedeyi gördü.
Yaklaşık 12.000 yıl sonra bakın dünyanın dönüş eksenini görebiliyor musunuz? Şu an gözünüzde canlandı değil mi? Ve yaklaşık 26.000 yılda bu presesyon hareketinin bir turunu tamamlıyor.
Bu ISS mi? Hocam şu ISS mi? Diyarbakır'dayız. Zerzevan Kalesi'ndeyiz. Şu anda gece 2. Birazdan en ideal saat olan 2'den sonraki bir saatte gezegenleri gözlemlemek için alana geçiş yapacağız. Biz gökyüzü gözlem etkinliklerimizi çocuklarımız, gençlerimiz için yapıyoruz. Çocuklarımız ve gençlerimiz bilime merak salsın, uzaya merak salsın, teknolojiye merak salsın diye bu etkinlikleri düzenliyoruz. Ve inanıyoruz ki bugün burada bu deneyimi yaşayan, yıldızlara bakan, aya bakan, gezegenlere bakan çocuklarımız yarının en önemli astronomları, uzay mühendisleri olacaklar. Yarının en önemli bilim insanları olacaklar, Aziz Sancarları olacaklar. Dolayısıyla gökyüzü gözlem etkinliğimiz devam ediyor. Biz bu etkinliği Anadolu'nun her tarafına yaymak için yola çıkmıştık. Geçen sene Diyarbakır Zerzevan Kalesi'nden başladık. Bu yıl gene buradayız. İnşallah bu sene Erzurum'a gideceğiz, Van'a gideceğiz, Antalya'ya gideceğiz ve gökyüzü gözlem etkinlikleriyle biz çocuklarımızı, evlatlarımızı aileleriyle beraber uzayla, teknolojiyle, havacılıkla dolu gecelerle inşallah buluşturacağız.
Da gösterdiğimiz Vega yıldızı.
Şu an 4. istasyonda Alfa Mizar'ı göreceğiz, öyle mi?
Şu anda Diyarbakır Zerzevan Kalesi'ndeyiz. Burası Roma İmparatorluğu'nun doğudaki en uzak garnizonlarından bir tanesi. Ama buranın bir özelliği daha var. Farklı bir kült veya inanç diyebileceğimiz Mitra inancının da burada yaşatıldığı ve dünyada en iyi korunmuş tapınaklarından bir tanesi bu garnizonun, bu kalenin içerisinde. Ve Mitra inancında gezegenler çok önemli, uzay çok önemli. Aslında bu alanlarda 3000 yıllık bir tarihte hep gözlem yapılmış, yıldızlar izlenmiş, gezegenler izlenmiş, astronomi bu topraklarda yapılmış. Dolayısıyla biz bu etkinliği burada yaparak aslında bu toprakların kadim kültürünü de tekrar yeşertmiş oluyoruz. Bu topraklara tekrar astronomiyi getirmiş oluyoruz. Bu manada da Zerzevan Kalesi'nde bu işi yapmak hem anlamlı hem de çok güzel. Gelen herkesin de etkilendiğini görebiliyoruz.
Gözlem etkinlikleri, Astrofest düzenliyoruz. Haftaya da bilim festivalimiz var.
Bilim Konya. Güzel seyir.
İçinde ay vardı. Buradan bakıp oraya gösterdi.
Ne gördün?
Ayı gördüm.
Güzel miydi?
Evet. Gökyüzünü çok seviyorum.
Etkinliğe ilgi şu an oldukça yoğun bir şekilde devam ediyor. Zerzevan Kalesi'nde düzenlenen bu ikinci etkinlik. Geçen sene de aynı şekilde yine buradaydık. Geçen senekine kıyasla şimdi çok daha yoğun bir katılım ve çok daha yoğun bir katılımcı sayısı var. Umarız diğer günlerde de bu şekilde devam eder.
Diyarbakır'da bu güzellikte bir konumun olduğunu bilmiyorduk. Bizi çok memnun etti. Muhteşem bir organizasyon var. Teleskoplar çok ilgimizi çekti. Her biri farklı farklı.
Silik bir yuvarlak bulut göreceksiniz. Öyle söyleyeyim. Çünkü biz şu anda M57 isimli Yüzük Nebulası, diğer bir ismiyle Halka Nebulası'na bakıyoruz. Çünkü bir halkaya benzetildiği için böylece.
Evet.
Tıpkı bizim güneşimizin de yaklaşık 5 milyar yıl sonra evrileceği bir evreye bakıyoruz aslında.
Teleskoptan bakınca ayı gördüm. Ay çok güzeldi, çok güzel, parlaktı. İlk defa teleskopta bakıyorum. Bir kere çadırda kalmıştım ama daha önce hiç böyle bir yere gelmemiştim.
Yani bence çok güzel olmuş, özellikle Diyarbakır ve Mardin halkı için. Çok iyi bir fırsat. Yani buraya gelip açık alanda bunları izleyebilmek, görebilmek. Aşağıda ayı gördük, çok güzeldi mesela.
Astronomiye meraklı bir insanım ben. Şimdi ilk defa böyle canlı bir şekilde deneyimleme fırsatı bulduğum için de çok mutluyum. Çok sevindik açıkçası. Buralarda böyle etkinliklerin biz artarak devam etmesini istiyoruz. Umarız bundan sonra da böyle olur.
Çok güzel. <laughs> Harika görünüyor.